Ulusal ve uluslararası alanda faaliyet gösteren bir firma, Elazığ'da mekanik alanda hizmet veren firmalara düzenlediği seminerle ürünlerini tanıttı.
ELAZIĞ'DA mekanik alanda ısıtma, soğutma ve inşaat yapı sektörü üzerinde hizmet veren bir firma, Türkiye'de önemli bir firmanın daha bölge bayiliğini aldı.
Bahsettim. Arkadaşlar.
Ulusal ve uluslararası alanda da faaliyet gösteren firma, Elazığ'daki bayisiyle birlikte lansman düzenledi.
100 civarında.
Design Grup İcra Kurulu Başkanı Yardımcısı Sedat Sözüdoğru, Ar-Ge çalışmalarına önem verdiklerini belirterek, dünyada çelikten daha dayanıklı bir ürün geliştiren 3 firmadan biri olduklarını söyledi.
Türkiye'de ve dünyada ilk boru çeşitlerini Türkiye'ye kazandırmış. Bu konuda yaptığımız Ar-Ge ile alt tarafı borudur demeyerek, boruyla ilgili ne Ar-Ge olur ki demeyerek, hakikaten siz ustalarımızın, siz müteahhitlerimizin, siz iş ortaklarımızın kullanımına özel sunumlar, özel ürünler üretmişiz. Ar-Ge'sinin vesilesiyle bugün mesela savunma sanayimiz ve işbirliği çerçevesinde TAI işbirliğiyle çelikten 10 kat daha mukavim ve 5 kat daha hafif bir ürün yaptık. Amerika ve Japonya'dan sonra 3. ülkeyiz. Bununla gurur duyuyoruz. Bu SİHA'lar, İHA'lar var ya, dünyanın şu an başına bela. Yani zalimlerin başına bela. SİHA ve İHA'ların, SİDA'ların gövdeleri bu ürünlerden yapılıyor arkadaşlar.
Semineri veren Fatih Güler de hangi alanlarda hizmet verdiklerini anlattı.
Temiz su taşıyan P100 boruları, doğalgaz taşıyan doğalgaz boruları, jeotermal suları taşıyan jeotermal boruları, bu elektrik, internet pardon, interneti taşıyan kablo şeyleri var ya, internet kabloları, bunları üretiyoruz. Yani şehrin girişinde aslında bizle beraber varız. Evin içerisinde ısınmanız için gerekli her şey var. Kombisi, kombinin borusu, kolektörü, yerden ısıtmanın borusu veya işte radyatörün borusu. Şimdi evin içerisinde bir suyu taşıdık ya, evin içerisinde suyu ısıttık, evi ısıttık. Bir de eve temiz su gerekiyor, değil mi? Temiz su gerekiyor. Evin temiz suyuyla ilgili borularımız da var. Yani evin içerisinde kullandığınız temiz suyu tesisatının tamamı ürünlerimiz var.
25 yıldır Elazığ ve çevre illerde mekanik alanda hizmet verdiklerini belirten Hazar Isı Yönetim Kurulu Başkanı Bayram Tuncel de aldıkları yeni bayilikle işlerine yeni bir kalite eklediklerini söyledi.
Yaklaşık 25 yıldır Elazığ ve çevre illerinde, Türkiye'nin değişik yerlerinde mekanik anlamda hizmet vermekteyiz. Tabii en iyileri, en yenileri, en ilkleri de getirmek mecburiyetindeyiz. Elazığ bölge bayiliğini aldık çevre illerin ve Elazığ'ın. Çok iyi, hemen hemen en iyilerinden biri. Bir sistem kurmuş dünya üzerinde. Yaklaşık 7 ülkede de üretimi olan bir marka. İnşallah bunu da Elazığ ve bölgede dağıtımını yapacağız. Şehrimize, bizlere hayırlı olsun diyoruz.